Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü videoda elektro gitara başlangıç videosu çekiyorum. Uzun bir seri olacak. Bu seriyi takip ederseniz seri sonunda elektro gitarı, normal gitarı, akustik gitarı hepsini çalıyor olacaksınız. Çok basitten anlatacağım. Basitten zora doğru ilerleyecek. Benim elektro gitarım Cort X1. Gayet yeterli bir gitar. Amfimde Marshall 10 watt bir amfisi var. Yani bütçeniz yoksa klasik gitarla da aynı teknikleri uygulayarak aşağı yukarı hepsini çalıyor olacaksınız. Sadece elektro gitardaki fark pena kullanımı biraz daha önde. Ama yine de elinizde de elektro gitar çalabilirsiniz, yani çalınmaz diye bir şey yok. Sadece solo atarken, özellikle solo atarken kesinlikle pena kullanmalısınız. Onun haricinde arpejleri ya da ritimleri atarken elinizde de yapabilirsiniz. Bence sadece soloda pena kullanmanız önemli. Şimdi ilk ders videosu bu. Gitar nasıl akort edilirden başlıyorum. Bir tane akort aleti lazım. Google Play'den G-Strings diye yazılan ya da Tuner diye yazılan bir sürü uygulama var. Bu uygulamalardan faydalanıp gitarınızı akort etmeye başlayabilirsiniz. Sadece bilmeniz gereken bazı şeyler var. En alt tel E diye gösterilir. En alt telle en üst tel E diye gösterilir. Çünkü ikisi de mi notasıdır. Tuner'ın üzerine geldiğiniz zaman, en alt teli çektiğiniz zaman E yazısı çıkacak. Bu E yazısını ortalamanız gerekir. Eğer E yazısının solundaysa sıkıyorsunuz. E yazısının sağındaysa gevşetiyorsunuz burada kulaklardan. Bu kadar basit. En alt tel E, bir tane üstü B, Si notası yani B diye yazılır. Onun bir üstü G diye yazılır. Sol notasıdır. Onun bir üstü D diye yazılır. Nota Re'dir aslında. Onun bir üstü ise A diye yazılır. Yani La notasıdır. En üstte yine E notasıdır. Fakat en üstte kalın mi, en alt ince mi. İkisi de aynı nota yani. Bunları kulaklardan sıkıp gevşeterek tam ortaya bulana kadar yapacaksınız. Gitarınızın teli yeni takıldıysa eğer çok güçlü sıkmayın. Yavaş yavaş sıkın. Çünkü teller yüzünüze patlayabilir, yani çok tehlikeli. İlk video olduğu için biraz daha yavaş gidiyorum. Şuradaki boşluğunu dizinizin ortasına koyuyorsunuz. Sağ dizinizin. Elektro gitarın şöyle bir durumu var. Oturarak çalıştığınız şeyleri ayakta da çalışmanız gerekir. Herhangi bir gitar askısıyla. Tabii ayakta da bu buraya kadar çekmeyeceksiniz. Yine ne kadar aşağıda olursa aslında o kadar sizin hakimiyetinizi gösterir yani. Sahnelere çıkacaksanız, ileride bunları düşünüyorsanız ayakta da çalışmanız gerekir. Üzerinde manyetikleri var. Bu manyetikleri kontrol eden switch'imiz var burada bir tane. Bu switch en aşağı, kimi de 5 kademeli olur, kimi gitarda 3 kademeli olur. Benimkinde 3 kademeli. Burada bir tane volume potumuz var. Burada da bir tane ton potumuz var. Yani bu biraz daha sesi boğuklaştırıp biraz daha berraklaştırıyor aslında. Mesela şu an potu kapattım, biraz daha ses boğuk.
Podu açıyorum. Bu sefer de fazla tiz oldu değil mi? Podu biraz daha ortaladığınız zaman tam arada bir ses elde edebilirsiniz. Peki buradaki switch neye yarıyor derseniz, buradaki switch ben genelde solo atarken ya da ritim atarken clean moddaysanız eğer bunu en üstte tutuyorsunuz. Bence böyle daha güzel bir ses geliyor. Mesela bunu aşağı indireyim. Daha böyle cırtlak bir ses oluyor aslında. Üste aldığında biraz daha güzel bir ses alıyorsunuz. Distortion moddaysanız eğer ve biraz daha böyle kirli ve berrak bir ses istiyorsanız bu potu altta tutuyorsunuz. Şu an kirli bir ses ama bu seste mesela switch aşağıda olduğu zaman daha güzel bir ses elde edersiniz. Ama mesela bir de buna bakın. Biraz daha sesi boğuklaştırıyor aslında. Size kalmış ama bence rifflerde altta kalması daha iyi yani. İlk egzersizimize gelelim. Tutuş olarak bu baş parmağınızın arkadan gözükmemesi gerekiyor ki bunlar da buraya dik basabilsin. Bu şekilde basması için bu parmağınızın biraz daha hatta yukarılara çıktıkça aşağı indiğini fark edeceksinizdir. Pena tutuşunuz için elinizi bir yere sabitlemeniz gerekiyor. Tellerin hemen arkasındaki yere sabitliyorsunuz. İki parmakla şu kadar bir mesafe kalıyor. Bunu bir aşağı, birinci parmak, birinci perde. Elimizde yine yumurta var gibi dik basıyoruz. Ama çok da sert basmanıza gerek yok. Normalde perdelerin ortasına bastığınız zaman güzel bir ses elde ediyor olmalısınız yani. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. İkinci tel aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Bu egzersizler biraz başta sıkıcı olabilir ama bunları kendiniz çoğaltmanız da gerekir. 1, 3, 2, 4, 1, 3, 2, 4, 1, 3, 2, 4, 1, 3, 2, 4, 1, 3, 2, 4. Bu şekilde çoğaltarak egzersizleri genişletmeniz lazım ya da yine elim sabit. Buradaki tutuşum bu şekilde. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Burada bir tane perde kayıyorum.
Bu şekilde geri geliyorsunuz. Bu egzersizin bütün perdelerde, bütün tellerde yapıyorsunuz arkadaşlar. Gitarda en alt tel birinci tel, bir üstü ikinci tel, bir üstü üçüncü tel, 4, 5, 6 yani aşağıdan yukarıya doğru sayılır. Birinci tel, birinci perde. Birinci tel, ikinci perde. Birinci tel, üçüncü perde, birinci tel, dördüncü perde, ikinci tel, birinci perde. Bu şekilde. Başlangıçta bu penaya alışmak için bu egzersizleri mecbur yapmanız gerekiyor. Bu egzersizlerden sonra ufak tefek sololar deneyebilirsiniz. Ama tutuşunuz doğru olmalı yani. Parmağınız buradan gözükmeyecek. Elleriniz dik basacak. Buraya elinizi sabitleyeceksiniz ve bununla da bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Klasik gitarınızda varsa eğer parmağınızı en üst tele sabitleyip örneğin en alt teli çekeceğim. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Baş parmağınızı buraya sabitledikten sonra bu telleri böyle bu şekilde çekmeyeceksiniz. Bu arpejde kullanılan bir teknik. Aslında bir sürü gitar öğreten insan bunu bu şekilde gösterir ama bu yanlıştır. Solo atıyorsanız eğer parmaklarınız en alt teli çekiyorsanız bir üstte kalacak şekilde. Parmağınızın şu kısmından tırnağa doğru kaydırıyorsunuz fakat parmağınız orada kalıyor. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bu şekilde daha rahat solo atabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu şekilde çalarak bu arpejde kullanılan bir teknik, çekme tekniği ama bu yani burada kalıyor. Bir ikinci telde çalıyorsanız üçüncü telde kalıyor. Ama bir işaret parmak, ikinci orta parmak olarak. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bu şekilde çalışıyorsunuz. Öncelikle çalışırken sağ elin sabitliği, gitarın tutuşu, sol elin yumurta şekline alışı ve dik basması önemli olan. Onun haricinde atıyorum televizyon izlerken yapın, başka bir işte uğraşırken yapın. Bu artık bilinçaltınıza oturması gereken bir kas egzersizi aslında. İlk dersin sonuna geldik arkadaşlar. Bu egzersizinizi yapın. İkinci videoya o şekilde geçin. Yine bir sorunuz olursa aşağıya yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.